Polat, kusacağım.
Hastaneye kadar sık dişini. Orada ne yapacaksan yaparsın.
Sanki bir şey diyor.
Efendim kardeşim benim. Söyle. Vallahi hastaneye geldik. Billahi geldik.
Duyamıyorum ki.
Ben duyuyorum. Diyor ki bu nasıl araba kullanmak? Ben şimdi Bursa'ya varmıştım. Beni hiç mi sevmiyorsun diyor. Halbuki can kardeşi onu sevdiklerinden, çocuklarından, İstanbul'undan hiç ayırır mı?
Can Polat diyor.
Geliyorlar. Abi. Abi.
Yavaş yavaş.
Dikkat et.
Dikkatli olun.
Tamam, tamam. Dikkat. Dikkat.
Evet.
Hadi götürelim hadi.
Sarsmadan lütfen. Hadi hadi.